Cookplus.com Fırıldak ailesini sunar.
Bayan Clarence, sizi görünce kalbim dört atlı bir posta arabası gibi dört nala koşuyor. Nasıl desem, sizi bir kelebeğe benzetiyorum.
Ağzını topla dürzü, yoksa sıkarım topuğuna.
Pekinsun. Ya buraya koydum içkini. Bayan Clarence'ı de rahat bırak. Ulan sen nasıl şef yardımcısısın be? Yok mudur işin gücün?
Vallahi Şerif Smart attı beni ofisten. Git bir dolaş hava al dedi. Herhalde çavuşu tokatlayacak.
Oh! Oh! Şerif Smart ne yapıyorsun?
Sus lan. Senden sonra da maymunu tokatlayacağım ha.
Aa, magandaya bak. Yere tükürüyor.
Lanet olsun. Kaktüs Joe bu.
Tam üstüne bastın hıyar oğlu hıyar. Çek lan ayağını. Lan barmen bana sert bir şeyler ver bakayım.
Hı? Ağır ol evlat, çarpmasın seni.
Böyle değil ulan, içecek bir şeyler ver.
He, al o zaman.
Hı? Kaktüs Joe ödül $1000. Vay anasını.
Ah, oh. Oh, iyi geldi. Oh, ziyade olsun.
Evlat çabuk git Şerif'i çağır. Salonda mevzu vardı.
Tamam abi. Abi koş abi. Salona gelmelisin hemen.
Abi ne lan? Vahşi batıdayız oğlum, ne abisi? Sanki gün güvende berber çağırıyor koyayım ya.
Pardon Şerif abi. Kaktüs Joe ve adamları salona geldiler. Richard abi seni çağırmamı istedi.
Richard'a bak arkadaş ya. Götü sıkıştı mı hemen Şerif Smart, Şerif Smart. Tak yıldızı sen şeriflik yap. Hıyar.
E hadi Şerif abi gelmiyor musun?
Ya of çok işim var. Arkadaşlara söz verdim, at binmeye gidecektik.
Abi ne biçim şerifsin sen ya? Mekanı bastı serseriler diyorum.
Hay koyayım. Tamam lan tamam geliyorum. Sen dükkana bak ben gelene kadar ha.
Dorothy nerede lan?
Bugün işe gelmedi. Rapor aldı, hastaymış.
Ne raporu lan? Saklıyorsunuz karıyı değil mi? Biliyor.
He? Söyleyin lan bana, Richard nerede?
Abi ne oldu?
Ananı ne oldu? Ne çağırtıyorsun lan beni? Bir kere de kendi işinizi kendiniz halledin koyayım ya.
Baba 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 şu hareketlere bak Allah sen. Burada olduğumuzdan haberi yokmuş gibi millete atar yapıyor. Aklı sıra bize ayar verecek.
Yok be vallahi görmedim burada olduğunuzu. Hem görsem ne olacak ki? Ben bu kasabanın şerifiyim. Bir sorunu olan varsa karşıma çık.
Ananı sikeyim. Ya işte yapamayacağım belli. Niye çağırıyorsunuz beni koyayım ya?
Kim şerif yaptı lan bu armudu?
Kafese ile girmiş diyorlar.
Dorothy! Burada olduğunu biliyorum. Benden kaçamazsın. Sana 3 gün mühlet veriyorum. Sonra geleceğim ve bu barı yakıp yıkacağım.
Belediyeden izniniz yoksa şuradan şuraya yıktırmam.
Hadi yürüyün gidiyoruz.
Durun, durun buradayım, gitmeyin.
Kızım ne yapıyorsun, iyi misin?
Benim yüzümden sizi tehlikeye atamam Clarence sana. İzin ver gideyim.
Saçmalama Dorothy. Seni o hayvanlara veremem. Buna bir çözüm bulabiliriz. Allah büyüktür. Belki Kaktüs Joe'yu yenebilecek birini karşımıza çıkartır.
Richard yapar. Richard'ı çıkaralım karşısına. O her şeyi çok iyi biliyor ya. Herkes aptal. Bir Richard akıllı anasını satayım ya.
Ay, anam, çok susadım. Şşt, Bile getirdiğin nevaleleri çıkar bakalım.
Ha, bakayım ne getirmişim. Bir kavanoz turşu, biraz çikolata, tuzlu kraker ve kırmızı pul biber.
Çöl sıcağında bunları mı yiyeceğiz abicim?
Ha, bir de baklava varmış.
Abi sıcakta bunlar yenir mi? Su almadın mı Allah aşkına?
Su ağırlık yapar diye almadım.
Dua et, küfretmeye bile halim yok bile.
O ne? Aposto arabasını soymuşlar.
İn bakalım, yardım edelim şu emmiye.
Kızılderililer yapmış bunu.
Nereden anladın?
Baksana bağlama büyüsü yapmışlar. Emmi ne hale gelmiş.
Ne büyüsü gudik, adamı normal bağlamışlar işte.
Sürpriz.
Hey, R'leri söyleyemeyen Bobby değil misin sen?
Hayır, ben şeyleri söyleyemeyen Johnny'yim. Yanımdaki kardeşim Bobby.
Şeyleri mi?
Hayır be, şeyleri.
Ben de öyle diyorum işte, şeyleri.
Hayır lan, şeyleri, şeyleri. Sinemanın şeysi, Süleyman'ın şeysi, anladın mı?
Siktir git lan, öyle şey mi olur?
He ondan işte, oh be. Neyse neyse. Şimdi bütün paranızı verin, yoksa ananı... Siktir.
Ha? Ne yapıyor lan bu eşek?
Onun adı Mülmül. Ananı dersen ilk gördüğüne kafa atar.
Kes şeşini pislik herif. Geber şimdi.
Aa, tabanca mı o?
Vah! Ananı.
Herif bayıldı lan.
Bayılma büyüsü yapmış olmalılar.
Neyse kaldır kaldır. Kasabaya bırakalım şu emmiyi.
Bu da eşek gibi ağırmış lan. Sana demedim oğlum. Bu eşek de amma alıngan çıktı arkadaş ya.
Gazetede hiçbir şey yok. Ekonomi haberlerine bakalım. Oo, altın iyice düşmüş.
Neye?
Nereye olacak? Ayağa düşmüş. İpini koparan aşağıdaki nehre gidip altın çıkarıyor.
Hep bir şey çıkarıyorlar yeni yeni. Ben 33 ondan sonra ilgilenmeyi bıraktım.
Ham petrol mü içiyorsun sen abi? Ne diyorsun ya?
Hadi be. İkisi mi başarmış? Ulan helal olsun be. Helal olsun lan.
Bu ses ne lan? Yürü bakalım neymiş?
Helal olsun.
Bravo ya.
Helal olsun.
Bravo. Bravo ya.
Helal olsun.
Dediğim gibi bu iki genç adam olmasaydı şu anda nalları dikmiştim. Bir de eşek var, evet.
Yok canım, estağfurullah. Biz bir şey yapmadık.
Aslına bakarsan hiçbir şey yapmadık abi.
Sus oğlum sus, el salla el salla. <laughs> Biraz da şu tarafa salla. <laughs> Dur lan, o karıya ben sallayacağım. Sen sallama ona.
Dem baba, dem baba.
Bravo! Yürü!
Dem baba, dem baba.
Harikasın adamım. Biri arada Dembaba diye bağırıyor. Kim lan o? Neyse, selamun aleyküm gençler. Ben buranın şerifi Smart'ım.
Zeki sen misin lan?
Zeki kim lan?
Smart Zeki demek değil mi oğlum?
Ne bileyim lan, meslek liseliyim ben. İngilizcem I, you, he, she, it. O kadar. Neyse, duyduğuma göre Bobby ve Johnny kardeşleri aklamışsınız.
Sen ne diyorsun? Anasını belledik be.
Şimdi şöyle ki bu kasabada çalışan bir kadına musallat olan belalı bir herif var.
Tamam ya, sen isim ver isim.
Kaktüs Joe. Bak yalnız bayağı pis bir herifti bu ha.
Ya kimse kim lan, ayık olsun.
Abi ne yapıyorsun? Yandaki karıya hava atacağım diye dinlemiyorsun hiçbir şeyi.
İyi vallahi benden günah gitti. Kaktüs Joe'yu ölü ya da diri getirirseniz 1000 doları da alırsınız. Hadi ben gittim.
Ya Ferişta gelsin, Ferişta.
Abi yaktın bizi. Karı da gitti zaten. Kime hava atıyorsun artık?
Ya nereye gitti o karı? Şş, birader bir tane sarı karı vardı burada, gördünüz mü?
Abi bırakalım biz bu Kaktüs Joe olayını. Gidelim buralardan bir an önce. Pazara gidip havucumuzu satalım.
Ha doğru diyorsun, karıyı da bulamadım zaten. Neyse şu salona girip bir şeyler içelim. Sonra yola devam ederiz.
Ver, ver kol ver, ver bacağı kadar, ver onu ver. Elinde sakladığını görüyorum, onu da alacağım.
Hey barmen, her zamankinden ver bana.
Ulan ilk defa görüyorum seni, ne her zamankinden a**ına.
Tamam o zaman en sert içkini ver. Oğlum tam elime doğru atsana. Yamuk attın.
Elini tam ortada tut. Hey senin elinin ayarını.
E oğlum çok hızlı atıyorsun.
La sen geç buraya, ben tutayım sen at.
Tamam lan tamam. Geç bakayım.
Çok az ittirdin abi. Gitmez öyle.
Ya ne oldu? Kolay mı oradan konuşmak?
Abi hızlı hızlı, daha hızlı ittir.
Çüş! Tamam ula tamam, geç yerine. Bir haltı beceremedin. Ben sana en iyisi kahve yapayım en sertinden. İşte Cook Plus siyah filtre kahve makinesi. Ha bununla böyle filtre kahveni dökeysin, suyunu koyaysın, sonra tek tuşa basaysın, azıcık bekleysin. Bu kadar basit. Artık geceleri tren mi kovalarsın, banka mı soyarsın bilmem. Ne bununla hiç uykun gelmez, dipçik gibi olursun.
Oh, ula eline sağlık. Ay eline sağlık işte.
Yalnız makine şekil ha. Böyle siyah miyah. Bir tur versene barmen.
Ne kadar güzel.
Güzelliğine bak.
Oğlum mülküm senin olsun.
Oğlum mülkün senin olsun be.
Ben baba.
Ay senin canını yiyeyim, canını bana mı yürüyorsun öyle?
Ha?
Oh oh, ne güzelmiş ya bu hatun. Yıldız vallahi tam.
Ne diyorsun abi?
Yani sahnenin yıldızı. Çünkü çok beğendim bunu Jackie. Yürürüm ben buna her türlü. Hatta yürüyeyim en iyisi.
Yürü be abi, kim tutar seni? O değil de o sonuncuyu içmeyecektik abi.
Dorothy, Dorothy, seviyorum Dorothy. Vah, sen ne biçim bir şeysin öyle ya. <laughs>
Hangi davar ulan o Dorothy'nin adını ağzına alan?
Benim ulan, sen kimsin ibiş?
İbiş ha! Tony! Katranla tüyü hazırlayın. Bu akşam çok eğlenecek.
Tamam Kaktüs Joe.
Kaktüs Joe mu? Şimdi yandık abi.
Cookplus.com Fırıldak ailesini sundu.